Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. James Jeffrey, Türkiye'nin yeri doldurulamaz. Konrad Adenauer Stiftung Derneği Türkiye Temsilciliği ile Başkent Üniversitesi Stratejik Araştırmalar Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin ortaklaşa düzenlediği İstanbul Güvenlik Konferansı 2022, 25, 26 Mayıs tarihlerinde yapıldı. Bu yıl kim kazanacak? Diplomasi mi caydırıcılık mı başlığıyla gerçekleşen etkinlikte, Ukrayna'daki savaş olmak üzere, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği ve Türkiye'nin pozisyonu tartışılırken, Türkiye'nin NATO'ya üyeliğinin 70. yılı da kutlandı. Etkinliğe katılan eski Amerika Birleşik Devletleri Suriye Özel Temsilcisi ve eski Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçisi James Jeffrey, gündeme dair açıklamalarda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Atina ile askeri işbirliğini arttırması ve Yunanistan'ın Türkiye'nin yerini doldurmaya çalışmasını yorumlayan Jeffrey, Akdeniz'den Levant'a, Karadeniz'den Balkanlara kadar geniş bir Avrasya coğrafyasında Türkiye'nin ve o stratejik yerini doldurabilecek hiçbir ülke yok. Türkiye satın alma gücü paritesine göre dünyanın 11. veya 12. büyük ekonomisi, NATO'da ikinci en büyük orduya sahip ve çok iyi savaşıyor, oldukça sofistike diplomatik ilişkilere sahip. Türkiye olağanüstü bir diplomatik oyuncu, Ukrayna'yı silahlandırmadan, diplomatik inisiyatiflere, bir uzlaşmacı çözüm bulmaya çalışmasından, Montreux Anlaşması'na ve hava sahasına kapatmaya kadar, Ukrayna çatışmasındaki rolü olağanüstü, tüm bunlar çok cesur adımlar ve savaşın gidişatı üzerinde muazzam bir etkiye sahip. Dolayısıyla Türkiye'nin yeri doldurulamaz, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye'nin kuzeyine kapsamlı bir operasyon sinyali vermesiyle ilgili de konuşan Jeffrey, bunun, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya ile varılan bazı anlaşmaların ihlali anlamına geleceğini öne sürdü. Jeffrey, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi ülkesinin güvenliği konusundan sorumlu olduğunu da vurgularken, PKK'nın uzun süredir bir güvenlik tehdidi olduğunu kaydetti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'nin kuzeydoğusunda birlikte çalıştığı YPG'nin, Türkiye'ye doğrudan bir tehdit olmayacağına yönelik Ankara'ya taahhütte bulunduklarını da öne süren Jeffrey, son 5 yıldır, bir olay haricinde Kuzeydoğu'dan bir saldırı gerçekleşmediğini iddia etti. Jeffrey, Suriye'nin kuzeyindeki mevcut durumu, donmuş bir çatışma diye tanımlarken, Ruslarla süren temaslarım, Moskova'nın Suriye'deki pozisyonunu sürdürmeye devam edeceklerini gösteriyor ki şu anda donmuş bir çatışma durumu var. Bölgede Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye ve İsrail var, belli düzeyde YPG ve Tahrir el-Şam var. Oldukça karmaşık bir tablo söz konusu. Hepsi Esad'ın daha fazla toprak kazanmasına karşı ve 2018 yılından beri de Esad herhangi bir toprak kazanmadı. Ruslar bu durumdan hoşlanmıyor elbette ama bununla yaşayabilirler. Rusya Suriye'ye taahhütlerini azaltmayacak, çünkü onlar için bu stratejik bir konu, ifadelerini kullandı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.